Eğer senden normal bir şekilde yemek kitabını isteseydim, bana onu verir miydin? Mehek Sharma, sen bana tokat atmıştın. Hatırladın mı? Yarışmamı terk edip gitmiştin. Hatırladın mı?
Bugün bu yarışmayı terk ediyorum.
Doğrusu seninle ve yemeklerinle hiç ilgilenmiyordum. Ama bazı önemli hissedarlar inat ettiler. Beni köşeye sıkıştırdılar. Mehek'i veya Mehek'in yemeklerini restoranımın bir parçası yapmak zorundaydım.
Eğer ortaklığımıza devam etmek istiyorsan Mehek Sharma'dan özür dileyeceksin. Yoksa hoşça kal.
O yüzden ben de herkesin önünde senden özür diledim. Senin güvenini kazandım. Çok özür dilerim. Hem de yaptığım her hata için. Lütfen, çok özür dilerim. Lütfen. Lütfen beni affet. Aslında güvenini kazandıktan sonra sana iş teklif ederim diye düşünmüştüm. Ama ben sana teklif yapamadan sen Katie'nin restoranına girdin.
Yenge, ben iş buldum.
Nerede buldun bu arada?
Patronum çok ünlü bir otelci, Bay Katie. Ama ben Katie'nin iş teklifini reddedip seninle çalışmaya hazırdım.
Biliyorum. Ama o arada planımı değiştirmiştim. Katie ile çalışmana izin verdim. Bir taraftan evinize taşınıp yemek kitabını ele geçirmeye çalışıyordum.
Mehek'in yarışmada yaptığı bütün o yemekler bu kitapta yazıyor. Ver. Ne oldu oğlum?
Bir şey yok yenge.
Neden hırsız gibi odama girdin? Ne saklıyorsun?
Bir şey yok, yok bir şey.
Ne saklıyorsun göster.
Bir yandan da senin aracılığınla Katie'nin yeni restoranı ile ilgili sırları ve planları öğreniyordum. Mehek, hatırlıyor musun? O gün hastanede sen benim telefonumu kullanmıştın.
Bay K diye menünün taslağını mail olarak gönderecektim. Telefonumun mail özelliği çalışmıyor.
Benim telefonumu kullan. Merak etme. Fikirlerini çalma. Maili gönderdikten sonra kendi ellerine silersin. Tamam mı? Sonra bizim evde bilgisayarımı.
Hiç uykum yok. Biraz çalışmayı düşünüyordum.
Ha, benim bilgisayarımı kullanabilirsin. Ben de oturur seni izlerim. İşte Katie'nin restoranı ile ilgili bütün planları öğrenmiş oldum. Bugün o planlar ve senin tariflerin sayesinde ben Katie'den önce kendi restoranımı açmayı başardım. Ünlü bir deyim vardır. Bence bu duruma çok uyuyor. Bir taşla iki kuş vurmak.
Seni alçak. Kendi menfaatin için bizim kızımızın hayatıyla oyun oynamaya utanmadın mı sen ha?
Hayır. Ben oyun falan oynamadım. Eğer oynasaydım, onun alnına sindur sürerdim. Aslında sevinmen gerek amca. Biz daha evlenmeden önce Mehek'in kendi gelip kitabı bana verdi.
Biz düğün için otele geçiyoruz. Acaba eşyalarımı senin odana bırakabilir miyim?
Tabii tabii, olur.
Bu annemin yemek kitabı. Biz evlenene kadar lütfen bu sende kalsın, tamam mı?
Sonra nikah kıyılmadan hemen önce Almanya'ya gittim.
Bütün tariflerin patentini aldım. Demek istediğim adıma geçirdim. Bayan Mehek Sharma. Mehek Sharma, sen aklınca büyük düğünün için heyecanlı hazırlıklar yaparken ben aklımda yeni bir restoran açmayı planlıyordum. Bak Mehek, söylediğim şeyleri öyle kişisel algılama lütfen. Sen çok iyi bir insansın ve çok da iyi bir aşçısın. Mehek, yeteneğini görüyorum. Geleceği çok parlak. İnanın bana. Sadece bana karşı bundan sonra kalbinde kin beslemeni istemiyorum. Bak, ben bir iş insanıyım. Ve bu yaptıklarımı bir iş insanı olduğum için yaptım. Ve dürüst bir iş insanı olarak sana şimdi tariflerin için yüklü bir meblağ ödemeye hazırım. Al şunu. Bu beş milyon rupilik bir çek. Sen bütün hayatını tuhaf yemeklerini yapıp satmakla geçirsen de yine de, yine de bu kadar para kazanamazsın.
Seni oğlumuz olarak gördük. Ama ne yaptın sen? Bize yalan söyledin, ihanet ettin. Ne için? Para ve şöhret için mi? Eğer tüm zenginler senin gibiyse Shaurya, biz böyle kalalım daha iyi. Ben mutluyum, çok mutluyum. Kızımın hayatı kurtuldu. Gidelim Mehek. Hadi kızım.
Shaurya, bir kere. Keşke kitabı bir kere isteseydin. Sadece bir kere.
Vay canına. Harikasın abla. Delhi'deki zenginler arasında en erdemli insan sen olabilirsin. Ama Delhi'deki zenginler arasında senin oğlun en büyük yalancı. Düzenbaz olduğu da kesin. Ne diyorsun sen? Nasıl da büyük konuşuyordun. Shaurya ve Mehek'ten daha değerlisi olmadığını söylüyordun. Hı? Shaurya geri döndüğü zaman bütün bunları konuşuruz. Bu arada sen de bana tokat atmıştın. Şimdi söyle, ne diyeceksin? Hı? Neden ağzını açmıyorsun? Gördün değil mi? Sevgili oğlun neler yaptı gördün değil mi?
Sen her zaman, her zaman Sancay'la beni sahtekar belledin. Ama bugün senin oğlun bizden de beter çıktı.
Ravi dur, dur.
Lütfen beni durdurma.
Beni dinle.
Durmayacağım.
Dur diyorum.
Durmayacağım. Bırak beni.
Aklını mı kaçırdın sen?
Bırakın, bırakın beni.
Dur diyorum.
Beni durdurmayın. Ben doğru olanı yapıyorum. O alçak Shaurya Khanna'nın restoranına gideceğim ve yakacağım orayı.
Aklını kaçırmışsın. Şiddete başvurulur mu? Devam et, hadi yap.
Evet, öyle yapacağım.
Bey, lütfen sakin ol. Önce sevdiklerinle ilgilen. Diğerleriyle sonra uğraşırız.
Anne, bugün bize mani olma. Bizi idam etseler bile umurumda değil. O Shaurya Khanna'ya gününü göstermeden ben rahat etmeyeceğim. Hadi
Dur,
Gidelim hadi.
gidelim, hadi.
durun. Dur diyorum.
Bırakın beni.
Sen ölürsen kendimi trenin altına atarım. Şimdi bu işe son verin.
Bırak şunu. Sana şunu bırak dedim. Öfkeyle saçma bir şey yapma. Hepiniz delirmişsiniz.
Ravi.
Böyle bir şey yaptığına gerçekten inanamıyorum. Yani düşünsenize, evimizde yaşayan adam aslında bir sahtekarmış.
Ben daha başından biliyordum. Her şeyin böyle iyi gitmesinden şüpheleniyordum zaten. Hepsi rüyaymış. Gerçek değilmiş. Rüyaymış hepsi.
Ama bu olanları kolay kolay unutmayacağız. O alçak Shaurya Khanna bize cevap verecek. Mehek gibi iyi bir kıza neden böyle ihanet ettiğini söyleyecek.
Ne demesini bekliyorsun? Ne? Mehek'i hiçbir zaman sevmemiş. Bu evlilik oyununu sadece Mehek'in yemek kitabını çalmak için yapmış. Öyle değil mi? Bakın, canımız yandı. Güvendiğimiz biri bizim canımızı yaktı. Yangına körükle gidersek bir şey elde edemeyiz. Herkes sabırlı olsun. Her şey düzelecek. Beni dinleyin. Biz sade hayatımıza devam edelim. Olanları unutalım.
Mehek ters bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Eğer öyle bir şey olursa da ben her şeyi düzeltirim. Söz veriyorum. Ben bir iş insanıyım ve ben dürüst bir iş insanı olarak şimdi sana tariflerin için yüklü bir meblağ ödemeye hazırım.
Seni seviyorum Shaurya.
Ben de seni Mehek. beş milyon rupilik bir çek. Sen bütün hayatını tuhaf yemeklerini yapıp satmakla geçirsen bile yine de yine de bu kadar para kazanamazsın.
Seni seviyorum. Düğün için otele geçiyoruz. Acaba eşyalarımı senin odana bırakabilir miyim?
Tabii, tabii olur.
Bu annemin yemek kitabı. Biz evlenene kadar lütfen bu sende kalsın, tamam mı?
Prensin gözü o kızdan ziyade elindeki hazinedeymiş. Prens o çılgın kızı kendine aşık etmiş. Hatta onunla evleneceğine söz vermiş ve yemek kitabını almış. Bir gece kaldı sadece. Yarın evleniyoruz. Yarından itibaren hayatlarımız çok değişecek.
Shaurya, bir kere. Keşke kitabı bir kere isteseydin. Sadece bir kere.
Buna çok sevindim. Demek hala gözümün içine bakacak cesaretin var. Eğer çocuk olsaydın bu hatan için sana tokat atardım. Ama artık onu da yapamıyorum. Büyüdün değil mi sen? Çok büyüdün. Güçlü bir adam da oldun. Başarılı oldun. Bu başarı gözünü kör etti ve her şeyi çok değersiz görmeye başladın. Hatta buna annen de dahil. Seni karşılıksız seven kadın da. Sen de sevdiğin kadın da. Aa, üzgünüm. Üzgünüm. Sevgi değil. Tabii sevgi numarasıymış o. Bir şeyi unutma. Günahlarımızın bedelini bu dünyada, bu dünyada öderiz. İhanet edersek ihanet, acı verirsek acı görürüz. Bir daha yere düştüğünde seni ben bile ayağa kaldıramam. Bunu unutma. Al. Tatlı ye. Yeni bir restoran açtın değil mi? Tebrik ederim. Tatlı ye. Tanrı seni muvaffak etsin oğlum. Her zaman mutlu ol. Avara.
Buyurun efendim.
Bu duvardaki fotoğrafın depoya götürülmesini istiyorum. Bunlara artık burada ihtiyaç yok.
Shaurya Khanna yeni restoranını açtıktan sonra şirketi Telefood'un hisseleri büyük yükselişe geçti.
Ünlü iş insanı Shaurya Khanna kaybolduktan sonra söylentiler kaçırıldığı veya öldürüldüğü yönünde gelişmişti. Ancak haber vermeden yurt dışına çıkmış.
Beni dinleyin. Shaurya Khanna'nın adı her zaman haberlerde geçerdi. Bundan sonra da geçecek. Ama onun adı geçtiğinde bu kadar ciddileşmeyin.
Doğru söylüyorsun Kanta. Ama daha acımız taze. Gerçekten inanamıyorum. Bizimle yaşayıp bize bu kadar iyi davranan bir çocuk bir gün bunu yapacakmış.
İyi biriymiş gibi numara yapıyor sadece. Parası olanlar, bütün nüfuslu insanlar, zenginler böyle işte. Ama hata bizde abi. Biz de böyle insanlara güvendik. Adam sırf yemek kitabı için önce Mehek'i seviyormuş gibi yaptı. Sonra da onunla nişanlanacak kadar ileri gitti.
Amca, ablamın o yemek kitabı Hindistan şefini arıyor sayesinde ünlü oldu. Shaurya bile ne kazanacağının tam olarak farkında değildir.
Sinir bozucu olabilir. Ama nasıl para kazanacağını gerçekten iyi biliyor.
Yeter. O hainden evimizde yeterince bahsettik. Yapmak istediği şeyi yaptı. Artık onunla ilgili hiçbir konuyu oturup konuşmanın manası yok. Bunun bize hiçbir faydası olmaz. Anladınız mı?
Nereye gidiyorsun?
Kızım, biz de geleceğiz.
Hayır amca, ben hemen gelirim.
Efendim, efendim, o geldi.
O kim? Gelen kişinin adı yok mu?
Şey, yenge.
İnsanların evine dalmak gibi kötü bir huyun mu var Mehek Sharma? Bari biraz utanman olsaydı. O kadar aşağılandıktan sonra bile yine de benim evime gelebilmişsin. Nereye götürüyorsun beni?
Konuşmaya.
Ne var?
Konuşmak istiyorum.
Dinle Mehek. Ben seninle konuşmak istemiyorum. Ve lütfen artık git buradan. Hayatını yaşa. Senin gibi alt tabakadan birini bul kendine. Vaktimi boşa harcama Mehek Sharma.
Shaurya, o zaman hepsi yalan mıydı? Benim için yaptıkların, bana söylediklerin yalan mıydı?
Bak Mehek, ben söylemek istediklerimi zaten söyledim. Aynı şeyi tekrar tekrar gündeme getirerek kendini rezil etme.
Gurur, itibar. Bütün bunlar aşkın yanında çok basit kalır.
Kalbim gerçeği kabullenmeye hazır değil. Bütün yaptıkların bencilce bir amaç içinmiş. Benim için yaptığın, ailem için yaptığın her şey bir oyunmuş, yalanmış. Hayır. Hayır.
Evet Mehek. Ben bir iş insanıyım. Hem de çok başarılı bir iş insanı. Ben senin için ve ailen için ne yaptıysam, işimi büyütmek için yaptım ve yapmak zorundaydım.
Nehal'in hayatını kurtarman, Acay'ın gerçek yüzünü ortaya çıkarman ve ailemin onurunu koruman da mı işin içinde? Kanta yengeyi annen gibi gördün sen. Amcalarımla öyle bir ilişkin vardı ki onları amcan olarak görüyordun. Mohit'i küçük kardeşin gibi seviyordun. Hepsi mi iş içindi?
Evet. Hepsi iş içindi. İşlerimi büyütmek için yalan söyledim. Gerçek olan hiçbir şey yok. Özel olan hiçbir şey yok. Ve sen de bu gerçeği ne kadar çabuk kabul edersen, senin bu saçma düşüncelerden kurtulman o kadar kolay olur. Anladın mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.